Huzursuz bacak sendromu. Aşı yapılmadan önce dünya nüfusunun yaklaşık yüzde otuzu kalp damar olayıyla ilgili müzdaripti. Bu aşı yapıldıktan sonra yüzde yetmişine yakın insanın dünyadaki, bakın Türkiye'de demiyorum, dünyadaki insanların yüzde yetmişi kalp damar olayıyla ilgili müzdaripler. Ve nitekim davalar açılmaya başladı. Huzursuz bacak sendromu bir nörolojik olay. İnsan vücudundaki damarların uzunluğu dünyayı iki buçuk defa dolanacak uzunlukta. Siz atar damarlarınızda problem olur, toplar damarlarınızda olur, anjiyo yaparsınız, stent takarsınız veya başka bir şeyler olur ama kılcal damarlara etki eden bir e, ilaç yok. Ya Perkin veya Peksola veriyorlar. İşte onun için biz kalp damar veya huzursuz bacak sendromu için yüzde yüz getirin doktorları, taahhüt ediyorum, getirin e, noteri, onun üzerinde ben yirmi iki yirmi üç gün içerisinde biz bunu kökten çözüyoruz. Bizi arayın. Reşat Kılıç, fitoterapist Reşat Kılıç. Herkese şifalı günler diliyorum.